Türkçe Doktorundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neye bakıyoruz? Yapı bakımından Sözcükler 2'nin sorularına bakıyoruz. Haydi hemen geçelim. Soru 1. Hocam zorluk seviyesi nasıl? Her zamanki gibi kolay tabii ki de. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı bir sözcük kullanılmamıştır diyor. Çok önemli. Ben de seni çok sevdim evlat. Şimdi bunda olmadığını görebiliyorum ama devam ediyorum. Küçüklükten beri yanardağlar üzerinde. Hocam yanardağ birleşik bir sözcük mü? Evet, eledim. Seni orada çok kez görebiliriz dediğimde ebilmek hocam birleşik fiil değil mi? Kesinlikle, hem de birleşik fiilin yeterliliği. Şuraya hemen yeterlilik diye yazıyorum. Kahvaltıya seni bekliyoruz. Çabuk gel dedim mi? Hocam burada yok. Var. Nerede? Burada. Kahvaltı nasıl ayrılacak hocam? Kahve altı. Birleşik bir sözcük mü? Evet. O zaman eledim. Neden kahve altı diyoruz kahvaltıya arkadaşlar? Çünkü kahveden önce yenen şeyler kahvenin altılığı niteliğindedir. Bu kapkaç olayları hep bizim başımıza geliyor dediğimde hocam kapmak ve kaçmak iki tane fiil mi bir araya geldi? Aynen öyle. O yüzden cevabım kesinlikle Adana olacak arkadaşlar. Peki o zaman hocam soru 2'nin zorluk seviyesi nasıl? Bu da kolay. Aşağıdakilerden hangisinde birleşik yapılı fiil yoktur diye sormuş. Bana hemen yardım eder misiniz? Hocam hop yardım etmeyi gördüm. Çünkü etmek yardımcı eylem değil mi? Evet, o zaman demek ki bu yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil değil mi? Hemen altına yardımcı eylemle kurulan diye belirtiyorum. Şöyle kurulan diyelim. Marketten birkaç şey almaya gideceğim dediğimde bak bir ve kaç sözcüğü birleşmiş mi? Evet hocam, o zaman demek ki birleşik sözcük demek ki bunda da var, eledim. Şu evrakları yan binaya hemen yetiştiriver dediğimde hocam ivermeyi ne diye anlatmıştık? Biz yetiştiriver hemen hızlı yap manasında değil mi? Evet, o manayı ne veriyor? Tezlik veriyor. Tezlik fiili ve tezlik fiili de kurallı birleşik fiil değil mi? Hemen buraya kurallı birleşik fiil diye yazdım. Böyle davranana kadar onu seve yazmıştım dediğimde hop şuradaki yazmayı gördüm mü? Aslında seve yazmak dediğimde ne geliyor aklıma arkadaşlar? Sevmeye yaklaşmıştım demek oluyor. Doğru mu? Evet, o zaman demek ki buna da yaklaşma diyorum. Hocam bu da mı kurallı birleşik fiil? Tabii ki de. Devam ediyorum. Bu haberi alınca birden dona kaldı dediğimde ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki ek almayı gördüm mü? Evet, o zaman demek ki ne yaptım hocam? O zaman bu da yine ek almak sürerlik değil mi? Kesinlikle hocam hepsi yanlış. Hepsinde birleşik yapılı fiil var.
Hayır, bak birleşik yapıya odaklandık. Gördün mü? Biz neye bakıyoruz aslında? Birleşik fiile bakıyoruz. A'da birleşik fiil var. Yardımcı eylemle kurulmuş. C'de birleşik fiil var. D'de birleşik fiil var. E'de birleşik fiil var ama bu bir birleşik isimdir dostlarım. O yüzden cevabım Bursa olacak. Şaşırtmacalı bir soruydu ama hemen geçiyorum soru 3'e. Soru 3 hocam zorluk seviyesi nasıl? Orta. Lütfen videoyu durdur ve bunu da sen çöz. Yorumlarda cevaplarını bekliyorum. O zaman haydi bakalım. Beni sevebilir mi diye soruyordu hep. Kendimi ona hızlıca götürüverdim hemen. Bana göz kulak olmuştu son zamanlarda. Hemen arabamı park ettim ve ona doğru ilerlemeye karar verdim. Arabama toz kondurmamıştı diyorum. Şimdi yukarıda altı çizili birleşik fiiller ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalacak? Hocam sevebilir, ebilmek birleşik fiil mi? Evet. Göz kulak olmak birleşik fiil. Götürüverdim birleşik fiil. Park ettim birleşik fiil. Toz kondurmamak birleşik fiil. Hocam burada ben neye bakacağım artık? Burada şuna bakacağım. Birleşik fiil olduğu hepsinin belli. Bunların bir alt başlığı vardı, hatırlıyor musun mesela? Ebilmek nedir? Kurallı birleşik fiil, doğru mu? Evet. Kurallı birleşik fiil diyorum. Ve hemen belki de ihtiyacım olacak. Altına hemen yeterlilik diyorum. Neden? Çünkü belki hepsi de kurallı birleşik fiilin alt başlığıdır belki de. Bakalım. Götürüverdim dediğimde üver. Bakıyorum hocam ivermek yine kurallı birleşik fiil değil mi? Evet, kurallı BF diyorum. Peki kurallı birleşik fiilin tezliği değil mi? Aynen öyle, tezlik. Peki bana göz kulak olmuştu derken hocam bu anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Neden? Çünkü bu bir deyim mi? Evet, şöyle bir deyim yazalım şuraya. Bu bir deyim. Deyim olunca da anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyorum. Devam ediyorum. Hemen arabamı park ettim dediğimde hocam buradaki etmek yardımcı eylem mi? Evet, şuraya hemen yardımcı eylem diye belirtiyorum. Peki park ettim, o zaman yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil mi? Kesinlikle. Arabama da toz kondurmamıştı dediğimde toz kondurmamak arkadaşlar. Hocam bu da deyim mi? Evet hocam, bu da deyim. Peki o zaman deyimse anlamca kaynaşmış mıdır yine? Aynen öyle, anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Eşleştirelim. Kurallılar gitti. O zaman 1 ve 2 gitti. Toz kondurmamak deyim. Göz kulak olmuştu deyim. İkisi de anlamca kaynaşmış birleşik fiil. O zaman 5 ile 3'ü de eliyorum ve doğru cevabım Denizli, yani park ettim olacaktı. Peki hocam soru 4 zorluk seviyesi nasıl? Orta. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerde verilen birleşik sözcükler oluşumuna göre eşleştirildiğinde hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır? Hocam haydi bakalım. Hünkar beğendi yemeğini en çok babam seviyor. Önce şöyle birleşik sözcüklerin altını bir çizelim.
Dedikodu yapan insanları görünce çok üzülüyorum dediğimde dedikodunun altını çizdim. Biçer döverler tarlada boy göstermeye başladı dediğimde biçer döver. Evet. Bilgisayarımı kimseye vermemek için sakladım dediğimde bilgisayar. Hanım eli kokularını kimse sevmez ki dediğimde hanım elinin altını çizdim. Peki hocam hünkar isim mi? Evet, çünkü oluşumlarına bakacağım bunların. Doğru mu? Evet. Beğenmek fiil mi? Evet hocam, isim artı fiil oluşumu. Dedikoduya bakıyorum. Hemen yanına yazsam daha iyi olur sanki, yer yok. Şöyle isim artı fiil diyorum A şıkkı için. B şıkkı için dedikodu demek ve komak fiili, doğru mu? Evet, o zaman ne yaptım? İkisi de fiil. Bu arada komak koymakla aynıdır arkadaşlar. Koymak sözcüğünün kökü komaktır. Biçer döver dediğimde biçmek ve dövmek mi? Evet hocam, bu da fiil artı fiil oluşumu. Tamam, ikişerle eşleştir diyordu. Ben iki fiili buldum. Eledim. Bilgisayarımı kimseye vermemek için sakladım dediğimde bilgi isim mi? Evet. Saymak fiil mi? Evet. O zaman ne yaptım arkadaşlar? İsim artı fiil oluşumuymuş. O zaman A ve D de gitti. Hanım eli kokularını kimse sevmez ki dediğimde buradaki hanım eli de hanımın eli isim tamlaması şeklinde olduğu için cevabım Edirne olacak. Peki hocam soru 5, zorluk seviyesi zor. Haydi bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde hem basit hem türemiş hem de birleşik yapılı sözcükler bir arada kullanılmıştır demiş. Arkadaşlar buralarda vereceğim tavsiye şudur hep. Bir şıkka baktığınızda önce birleşik fiilleri bulun. Ondan sonrası kolay. Şimdi bakıyorum, seni sevmek kimseden yardım istememektir. Burada yok. Gökyüzünün renklerinden birkaç tane aldım dediğimde hop şöyle gökyüzünün aldım bunu. Kelimelerini dikkatli seçiyordu benimle konuşurken. Hayat onu zorluklarla sınayamazdı kendine inandığında. İnsanlar değersiz görünür kendine saygısı yokken. Şimdi burada önemli olan şey şu. Hocam şimdi A'da birleşik fiil yok, eledim. Doğru mu? Evet. Peki B'ye baktığım zaman gökyüzünün birleşik. Renk basit. Bir de türemiş bulursam ben bu şıkkı işaretleyeceğim. Birkaç yine mi birleşik? Evet. Tane basit alalım. Basit. Hocam demek ki bu da değilmiş. Devamına bakalım. Kelimelerini dikkatli, türemiş. Basit hocam bu da. Haydi bakalım lütfen bir tane birleşik sözcük olsun. Ah, burada da yok. Seçiyordu. Basit, benimle, basit, konuşurken türemiş. Hocam bunu da eliyorum. O zaman D'ye bakalım. Hayat basit mi? Evet. Onu basit mi? Evet. Zordan zorluk türemiş. Hocam basit türemiş var. Devamına bakalım. Sınayamazdı diyorum hocam. Buradakinde bir şey var mı ya? Buradakinde tabii ki de var. Nedir? Bak dikkat et. Şöyle sınamak diyorum. Sınayamaz. Haydi bunu bir olumlu yap. Sınayabilir değil mi? Evet hocam, ebilmek birleşik değil miydi? Evet, o zaman sana altın değerinde bir bilgi. Eğer ki bir fiili olumsuz görüyorsan hemen onu olumlu yap ve cevabın ne olduğunu bu şekilde görebilirsin. E'ye de bakmıyorum arkadaşlar. O yüzden cevabım Denizli olacak.
Zorluk seviyesi zor olan 6. sorudayız hocam. Ne demiş? Yukarıda numaralanmış sözcükler yapısı bakımından ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Haydi bakalım. Yapısı bakımından deyince hocam neye bakıyorum? Hemen ayırıyorum 3'e. Hocam bir sözcük ya basittir ya türemiştir ya da birleşiktir. Doğru mu? Kesinlikle. Peki o zaman seni dediğimde şurada bir tane belirtme hali eki var. O zaman bu sözcük basit yapılı, hemen basit yazıyorum. Kaldırımlarda hocam basit gibi duruyor. Hayır, sözcüğü ayırıyorum. Hocam kalmaktan mı kaldırmak? Hayır, dikkat et. Kalkmaktan kaldırmak. Şuradaki K düştü mü? Evet, dikkat ediyorum. Kalkmak ve kaldırmak aynı şey mi? Kaldırmak ve kaldırım aynı şey mi? Hayır. Yapım eki, yapım eki. O zaman yapım eki varsa türemişi yazdım kafasına. Devam ediyorum. Derhal davrandım silahıma dediğimde silahıma sözcüğümü ayırıyorum. Silmekten silah değil tabii ki de. Silahım A. Hocam silahmak diyemiyorum. İsim kök benim silahım. İyelik değil mi? Bana ait çünkü. Bu da yönelme değil mi? Evet hocam. Bunlar çekim eki mi? Evet hocam. İkisi de çekim eki. O zaman demek ki bu da basit yapılıymış. Boyun eğdim güzelliğine dediğimde burada boyun eğmek hocam deyim mi? Evet. Deyimse anlamca kaynaşmış birleşik fiil değil midir? Anlamca kaynaşmış BF, best friend, yani birleşik fiil diyorum. Tamam. Hocam o zaman anlamca kaynaşmış birleşik fiilse bunun yapısı ne? Tabii ki de birleşik yapılı bu. Bunu örtbas edelim hemen dediğimde örtmek ve basmak iki tane sözcük birleşmiş. O zaman bu da birleşik değil mi hocam? Kesinlikle. O zaman eşleştiriyorum. Birleşik, birleşik. Basit, basit. O zaman cevabım ne olacak? 2 olacak arkadaşlar. O zaman sıra sizde bölümü arkadaşlar. Yukarıdaki metinde birleşik yapılı kaç sözcük vardır? Cevaplarınızı bekliyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.